Gel. Burası ofisimizin deposu. Önemli dosyaları burada tutuyoruz. Git, bir göz at. Aa, Lakshmi ne diyeceğim? Senden rica etsem kapıyı kapatır mısın? Toz girmesini istemem. Burayı temizlememiz gerekiyor. Bir rafı silip dosyaları koy, tamam mı? Hadi. Lakshmi, bu merdiven. Buna çıkıp en üst rafları silersin, tamam mı? Hadi, başla.
Bu... Ah! Affedersiniz, affedersiniz. Birden dengemi yitirdim. Size hiçbir şey olmadı, öyle değil mi? Çok üzgünüm.
Birazcık kolum acıdı.
Çok üzgünüm efendim. Bakabilir miyim? Ben...
Kalbim de acıdı. Seni bu yüzden çağırdım.
Ne? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şşt,
Ne yapıyorsun sen?
sus. İş istedin. O yüzden usludur, tamam mı? Yoksa kovulursun.
Hayır. Bırak, bırak beni. Bırak dedim. İmdat! Yaklaşma. Sakın bana dokunmaya cesaret etme.
Dokundum. Ha? Ne yapacaksın? Bu ne cüret?
Bırak beni.
Benim bütün hevesimi kaçırdın.
Bırak. Bırak.
Şimdi düzelteceksin.
Bırak beni! Bırak! Bırak dedim!
Şşt, sessiz ol.
Bırak!
Ha, sindrum var. Demek evlisin.
Bırak!
Sorun değil. Olabilir.
Bırak!
Seni bırakmayacağım, takılma.
Sen ne biçim bir insansın? Annen yok mu? Kız kardeşin. Biri onlara böyle yapsa hoşuna gider mi?
Ne dedin sen?
Evet, doğru duydun. Alnımdaki sindur benim için çok özel. Çok değerli. Ben sadece kocama aitim. Bana sadece o dokunabilir. Sakın yanlış bir düşünceye kapılma. Eğer evliliğimin adını lekelemeye cesaret edersen, <gasps> o zaman...
Bir kutu sindur 5 rupi. Sana 50 kutu alırım. Hadi evet de, tamam mı? Korkma, kocan öğrenmeyecek. Korkma.
Ne diyorsun? Kes şunu!
Neden onu düşünüyorum? Lakshmi niye hep aklımda? O beni istemiyor. Tamam, ben de istemiyorum. Bu ben değilim. Yeter, bu fazla oldu. Artık onu düşünmeyeceğim. Evet Vishal.
Rishi, bugün dalgın görünüyordun. Toplantıya bile odaklanamadın. Ve ayrıca dosyanı da unuttun.
Ben...
Sorun değil. Onu evine göndereceğim.
Tamam. Sağ ol evime gönder lütfen, tamam. Alo Vishal.
Ha Rishi.
Evime gönderme, oraya geliyorum ben.
Emin misin?
Evet, birazdan oradayım. 5 dakika içinde geleceğim.
Tamam, gel.
Ne yapıyorum ben? Dosyayı gönderecekti. Niye oraya gidiyorum? Lakshmi için mi? Ha? Bana neler oluyor? Neden böyle yapıyorum ben? Gerçekten bilemiyorum. Dosyayı almak bahane, evet. Lakshmi orada mı diye merak ediyorum, evet. Eğer oradaysa ne olmuş? Neyim var benim? Aptalca davranıyorum. Ama bundan hiç hoşlanmadım. Yine de yapıyorum. Tanrım!
Bana daha fazla yaklaşma. Zayıf olduğumu düşünme sakın. Bir kadın evliliğini korumak istiyorsa hiç kimse ondan güçlü olamaz.
Kes saçmalamayı. Sırası değil. Şimdi beni dinle.
Bırak beni!
Gel buraya.
Bırak beni!
Bırak!
Lakshmi dur, bekle. Konuşalım. Takılıyordum. Bak eğer ağzını açarsan kariyerini mahvederim. Sana hiç kimse iş vermez. Lakshmi konuşalım, beni dinle.
İmdat! İmdat! Yardım edin! O burada lütfen. Yardım edin, o peşimde. Yardım edin.
Ne oldu Lakshmi? Su getir, su getir.
Yardım edin. O peşimde. Lütfen.
Ne oldu Lakshmi? İyi misin?
O peşimde.
Su getirin hadi.
Açılın. Lakshmi, ne oluyor? Sana hayır dedim. Beni ne sanıyorsun? Bu saçmalıklar burada işe yaramaz. Burada çalışanlar saygın kişilerdir. Senin gibilere göre değil. Buradan defol git.
Ne diyorsun sen?
Dediklerimi herkes duydu. Amit bana iş görüşmesi için geldi. Deneyimi olmamasına rağmen görüştüm. Ağladı. Bu yüzden ona acıdım ve şans verdim. Söyleyin, yanlış bir şey mi yaptım? Yarın buraya tekrar gelmesini istedim. Ama dinlemedi. Onu hemen işe almamı istedi. Sonra bana dedi ki işe almak için her şeyi yapmaya hazırım. Ve Mita bana yaklaşmaya çalıştı.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Beni suçluyorsun çünkü seni onların önünde ifşa edeceğim. O yalan söylüyor Bayan Mita. Ben öyle bir şey yapmadım. Bunları söyleyen oydu. Hiçbir tecrübem olmamasına rağmen beni işe almak isteyen oydu. Ve bugün işe başlamamı da kendisi söyledi. Ve sonra bana işi nasıl yapacağımı öğreteceğini söyledi. Beni depoya götürdü. Ve biz oradayken bana saldırdı. Durdurmaya çalıştım, bağırdım, çağırdım ama o çok iğrenç şeyler söyledi. Beni sıkıca yakaladı. Ben de onu ittim ve sonra da hemen oradan kaçtım efendim. Ve üstelik ondan kaçarken bana kariyerimi mahvedeceğini bile söyledi. Hatta iş bulmamam için elinden geleni yapacağını söyledi.
Ne?
Lütfen polisi arayın. Onu bu kadar kolay bırakmayacağım. Şikayette bulunacağım. Onu tutuklatacağım hemen.
Zavallı kız. Bence çok kötü tuzağa düştü.
Niye? Nereden biliyorsun?
Çünkü ben de aynını, onun nasıl biri olduğunu biliyorum.
Beni tehdit mi ediyorsun? Masummuş gibi davranma. Bana yanaştın. Durum bu. Ayrıca kanıtlayabilirim. Depoda resmen bana yaklaşmaya çalıştı. Onu reddedince de bağırmaya başladı. O büyük bir yalancı. Masummuş gibi davranma.
Yalancı! Yalan söylüyorsun.
Yalancı sensin. Polis gelince gerçeği kanıtlayacağım.
Bunu kanıtlayacağım derken...
Depoda olan her şeyi kamera kaydetmiştir. Kayıt odasına gidin ve alın. Bekliyorum. Herkes izlesin. Kim haklıymış, kim değilmiş o zaman görürsünüz.
Aman tanrım. <laughs> Siz burada mısınız hala? Aa, ben de sizi hep görmezden geldiğim için gidersiniz sanmıştım ama sorun değil. Biliyorsunuz kocam sürekli çalışıyor. Yani hikayenin yarısını bilmiyor. Ben ona her şeyi anlattım. Lakshmi boşanacak dedim. Ve boşanacak da. Anlayacağın Lakshmi ile konuşmaya çalışırsan inanın bana sizi polise şikayet edeceğim. Lakshmi'yi vazgeçirmek için tehdit ediyorlar derim. Eğer olur da aileden başka biri onu ararsa bizi rahatsız ediyorlar derim. Sonrasında o güzel oğlun hapsi boylar.
Bu kadın herkesin hayatını mahvedecek. Size tavsiyem şu, Lakshmi ile siz konuşun. Üstümüze düşeni yapacağız.
Oo, ne yapacaksın? Bunu beklemiyordum.
Sana her zaman saygılı davrandım. Saygısızlık etmedim. Ama sabrım taşıyor. Boşansınlar istiyorsun. Peki, istediğini yap. Ama ben karşında duracağım. Elinden geleni yap. İstediğin kadar çabala, ne gerekiyorsa dene ama onlar asla boşanmayacak.
Hey, uzak dur.
Teşekkür ederim Ranu teyze. Senin sayende boşanmayacaklar. Yani nasıl desem, resmen ateşledin. Bir karar verdiğinde sonuca ulaşır. Bir şey yapamazsın.
Hı, hadi git git. Lakshmi boşanmak istiyor.
<laughs> Sen öyle san. Yalancısın. Hem de çok. Kimse sana inanmıyor, duydun mu?
Ama Rishi inanıyor.
Hayatımda ilk kez birinin yanıldığını kanıtlamaktan zevk alacağım. İster sen ol, ister abim. Ayrıca yakında boşanmayacaklarını göreceksin. Ha bir de Ranu teyze, İçgüdülerim kuvvetlidir. Gerçekten. Kalbim çok temiz. Görürsün bak, Tanrı benim yanımda. Ben sevdiği kuluyum.
Ayuş!
Senin için dua edeceğim. İyi biri olman ve doğru yolu bulman için. Ranu teyze, hoşça kal.
Mutlu musun? Ne diye Neha'yı ailelerine sokmak için bu kadar zorladın ha? Neydi bu? Sayende herkes bizi aptal sanacak. Herkesin önünde rezil olacaksın. Gör bak. Ama sen yine de değişmezsin.
Mita, ne kadar sürecek? İşlerim var.
Geldiler.
Bizi kim çağırdı?
Ben efendim. Şikayette bulunacağım. Efendim, bu kız iş istemek için geldi ve iş için her şeyi yaparım dedi. Onu itmeme rağmen yaklaşmaya çalıştı. Ona söyledim. Bu yanlış dedim. Böyle olmaz dedim. Ama iş vermezsen adını lekelerim dedi. Ve öyle yaptı. Ve şimdi de beni suçlamaya çalışıyor.
Bana yaklaşan sendin. Bu adam yalan söylüyor. Ona inanmayın. Ve ben bunu kanıtlayacağım.
İkiniz de karakola geleceksiniz. Gerçeği orada öğreneceğiz.
Evet efendim, tabii. Ama gerçeği burada da öğrenebiliriz. Güvenlik kamerası var.
Efendim, görüntüler.
İşte kanıt. Bunu herkese göstereceğim ve hepimiz gerçeği göreceğiz. Hadi aç lütfen.
Tabii efendim.
Bakın efendim, bu benim. Beni takip ediyor. Efendim, ona dosyaları nasıl düzenleyeceğini öğretiyordum. Efendim, şuna bakın, içeri girdiğimizde kapıyı kapattı.
Evet, çünkü kapıyı kapatmamı benden o istemişti.
Neden kapıyı kapatmanı isteyeyim? Kendim kapardım. Şuna bakın, merdivene tırmandı ve üstüme düştü. Bunu niye yaptı?
Çünkü o merdivenin dengesi bozuktu efendim.
Senin niyetin kötü. Bana yaklaşmaya çalıştın. Bakın, elimi nasıl tutuyor.
Bana kolunun acıdığını söyledi. Çünkü birden üstüne düştüm. Bu yüzden de yardım etmeye çalıştım.
Duydunuz mu? Yani düşen sendin ama ben incindim. Güzel. Bana yaklaşmaya çalıştın ve bakın efendim, ona nasıl başımı sallıyorum. Hayır diyorum. Yaptığın yanlış diyorum. Uğraşıyorum. Eğer onu reddedersem kıyafetlerini yırtacağını söylüyor.
Yeter! Ne saçmalıyorsun? Nasıl böyle şeyler söylüyorsun? Senin utanman yok mu? Senin de bir annen, bir kız kardeşin var değil mi? Onları düşün. Birisi onlar hakkında böyle konuşsaydı ne hissederdin? O korkunç bir adam efendim. Benim evli biri olduğumu biliyordu. Bunu bilmesine rağmen beni zorladı. Bana sorun yok dedi. Ona annesini ve kız kardeşini hatırlattım. Ama o ahlaksız ve yalancı bir adam.
Size kanıt gösterdim ve herkes gördü. O bir yalancı. Efendim, lütfen onu karakola götürün. Bu kadından şikayetçiyim.
Götürün onu.
Hadi yürü.
Hayır, bu adam yalan söylüyor. Onu tutuklamalısınız.
O da bizimle gelecek. Herkese güvenlik kamerası görüntülerini gösterdi. Ve oraya gelip şikayette bulunacak hanımefendi.
Hayır, ben gelemem. Ben hiçbir şey yapmadım. Gerçeği söylüyorum. Lütfen inanın bana. Bir suçum yok. Size yalan söylüyor efendim.
Böyle kızları bilmezsiniz. Sırf iş için her şeyi yaparlar. Benim gibi dürüst adamları tuzağa düşürürler. Lütfen onu hemen tutuklayın. Suç duyurusunda bulunacağım.
Ben bir şey yapmadım. Lütfen. Hiçbir şey yapmadım. Lütfen inanın bana. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Bakın, en azından konuşmama müsaade edin. Bu adam yalan söylüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.